Merhaba sevgili akrepler, şans oyunlarından kazanç elde etmeniz veya bir dileğinize kavuşmanız mümkün. Bugün dilek ve arzularınızı evrene iletin. Dua, meditasyon çalışmaları yapabilir, küçük bir bağışla hayır işleyebilirsiniz. Verdikleriniz kat kat geri dönebilir. Bugün 27 Ekim 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay, iyimser ve hevesli enerjilerle hareketli bir gün vaat ediyor. Sabah ve öğle saatlerinde Ay Uranüs'le üçgen, Merkür'le sekstil açı yapacak. Sürpriz durumlar heyecanımızı arttırabileceği gibi sosyal ilişkilerde başarılı olmamız da mümkün. Eğitim, diplomasi, hukuksal konular, anlaşma ve sözleşmeler için günü değerlendirebiliriz. Akrep burcundaki Venüs ve Balık burcundaki Neptün arasında oluşan üçgen açı, sevgi, aşk, romantizm, sanat ve ruhsal kavramlarda destekleyici enerjiler veriyor. Ay, öğleden sonra 18.19'da Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Keyifli ve huzurlu ruh hali akşam saatlerinde de devam edebilir.